Cennetten geliyorum, geç olmuş yatıyordum. Fakat uyku tutmadı ve kalkıp yakıverdim şamdanı. Gecenin zülüfleri, seccademin püskülleri, yatıverdim pusuya, vakit gelmiş tavına, tecelliyat avına. Kur'an dinliyorum Davud aleyhisselam'dan. Canım da nasıl istiyordu zaten, zerrelerimin ihtiyacı kulaklarımı deliyor. İşte sesler geliyor. Hani bir de ağlamasam, ağlama canım ağlama, ne kaldı o bayrama dedim de durdum. Kur'an sesi gel diyordu peşimden, ben de gittim. Seyyah olup o alemi gezerim ve peş peşe neler sezerim. Ufkum gitti yücelerin katına, ne güzelmiş binmek hayal atına. Sanki canım kuş idi, seyahatin başlangıcı biraz yokuş idi. Öyle bir yol yeşillikler, raihalar peş peşe. Mızrak boyu yakıncaydı, selam verdim güneşe. Çayır çimen kilim sermiş, geçiyorken piyade. Ilık rüzgar, bülbül sesi, Kur'an daha ziyade. Duygularım şahlanıyor, kalben inlemek gibi. Olmaya devlet cihanda, Kur'an dinlemek gibi. Şimdi ise nideyim, düşündüm ki cennetlere gideyim. Gittim de gitti, yaklaşınca nihayet kulağımda şu ayet: Hüve mevlaküm. Bekçilerle karşılaştık, Esselamü aleyküm. Ebedi kalıcılar olarak girin cennete dediler. Tevhid çekip ilerledim, bakınıp şaşkın şaşkın. Dünyanın tadı yokmuş, ne Leyla'nın ne aşkın. Anlatması mümkün değil, cennette ayak izim, tarifinden acizim. Her taraf ışıl ışıl, cam göbeği ve yeşil, şeffaf şeffaf, aman ya Rabbi ne tuhaf. Aklımdan Belkıs geçti, gezdiği saraylar hiçti. Binler kere yüz binleri misli misli kar. Her biri ayrı renkte, binler yıldız var. Bu ne güzel bir koku, her şey var yoktur yoku. Geziniyor 70 kokulu güller, sinelerde zahir olmuş görünmeyen gönüller. Kullar mesrur, her taraf nur, her köşe şehri ayin. Hurilerin terennümü, köpüklerden mülayim. İşte gelen bir dilber, üstünde tüller. Yaklaştı durdu, hatırımı sordu.
Yürüyordum ileri, görecektim neleri. Ayağım çıplak, kadife toprak, işte Tuba dağları, işte İrem bağları, işte İrem bağları, işte güller bülbüller, lal kesiliyor diller. Ağaçlar meyve yüklü, teri taze her yemiş, katiyen beklememiş, tanışıklık veriyordu dünyadan. Fakat çok farklı, tatlı mı tatlı, mayhoş mu mayhoş, anlatamam boş. Güneş vardı, gölge vardı, birbirinden hoş. Ağaçların sesi, kuşların sesi ve yolun cazibesi. Yürütüyordu beni, ayak izleri çoktu. Ne güzel toz da yoktu, selsebilden su içtim. Sonra bir yere geçtim, üç beş arşın aralıklı nehirler kenarında sehirler. Şarap akar, su akar, süt akar. Biri bal istediğin kadar al. Ne bıktırır ne yakar, hep akar. Birisi Nil dediler, birisi Seyhun. Bir diğeri Fırat imiş, öbürüsü Ceyhun. Etrafında müminler, hüthütleri dinler. Uzanınca eller, çekirdeksiz meyveler iner. Bir meltem üfül üfül, rengarenk gül, süslü püslü koltuklar var, etrafı altın. Bir güzel ki yasayışı cennetteki halkın. Kimi şarkı okuyor, kimi gergef dokuyor, kimi çelenk takıyor, kimi kına yakıyor, biri dalmış bakıyor, o da ben. Soğukta yok, sıcakta, uçar gibi ayakta yürüyordum ve köşkler görüyordum çevrede. Hem de ne kadar muazzam, azam mı azam. Dedim şimdi nideyim, tefülen birisine gideyim. Bahçesinde yavaşça ilerledim, haşmetinden terledim. Yaklaşınca merak ettim, acep kimedir nasip. Kapısında yazıyordu ya Hazreti Cüleybib.
Altın kapı açılınca geriye, destur geldi giriniz içeriye. Merdivenler yumuşak tüylü halı, kim bilir ne pahalı. Duvarları müzeyyen pürüşık, gözlerim karmaşık, ayaklarım dolaşık. Yeşil ışık, kırmızı ışık, lamyane birbirine karışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık, lamyane birbirine karışık. Pencereleri gümüş, camları sırça, bir ayet yazılı her nereye bakınca.
Müminlerden öyle kimseler vardır ki Allah'a verdikleri sözde durdular. Onlardan kimi adağını yerine getirdi ve şehit oldu. Kimi de şehitliği beklemektedir. Verdikleri sözü münafıklar gibi değiştirmediler.
Yükselmiş döşekler var çevresi, İncilerle müzeyyendi perdesi. Süslü süslü koltuklar, ihtişamlı tahtı var. Hemen gittim Cüleybib'in yanına, huriler girecekti ta canına. Gözlerini yalnız ona hasretmiş, sayılır iki fazlası 70. Bir elinde kitap hurilere hitap, hikmet söz ediyordu, Allah diyordu. O yüzünün ziyasını güneş görse kıskanır, kamer görse kendini üvey evlat sanır. Bir elinde 70 kokulu güldü, bana da güldü.
Dedim ona ya Cüleybib cennet ne kadar güzel. Dedi bana ihlas var ya cennetten daha güzel. Dedim ona ya Cüleybib bu köşk ne kadar güzel. Dedi bana sohbet var ya köşkten daha güzel. Dedim ona ya Cüleybib köşkten daha güzel. Dedi bana Hamza var ya benden daha güzel. Dedi bana Hamza var ya benden daha güzel. Dedi bana Hamza var ya benden daha güzel. Dedim ona Hamza hangi köşkte yaşıyor? Dedi bana burada değil, Afgan'da savaşıyor. Şimdi kim bilir nerede, ne zaman gelir Allah bilir. Canım isterdi ki görsün, meydanda görüşürsün. Dedim ona Ammar nerede? Çok isterdim göreyim. Dedi ki söyleyeyim. Annesi ve babasıyla nasıl karşılaştılar? Geldiği gün sarıldılar, hala ayrılmadılar. Ne yüzünü gören oldu, ne duyuldu sesi. Cennetlerden tatlıcaymış ebeveynin sinesi.
Öyle ise söyler misin İbni Erkam nerede? Sohbet varmış gidiyorum demişti şakirtlerde. Nerelerde bulunur? Her sohbette bulunur, çayın şekeri olur. Ne zaman gelir Allah bilir ya Ebu Zer. Ha onu o hala yalnız gezer. Görmem nasıl olacak, meydanda bulunacak. Peki dedim üstad nerede, hani o piri fani? Gördüğümde şaşırırsın, yine öyledir hali. Ya niye, niye, niye de öyle seviyor diye. Rabbi onu öyle seviyor diye. Rabbi onu öyle seviyor diye. Dedim görmek istiyorum, nerede Ebu Hureyre? O da gitti bir yerlere, oralarda işine. Kedilerden biri kayıp, gitti onun peşine. Acep şimdi ne yanda? Görüşürsün meydanda, görüşürsün meydanda. Meydan dediğin nedir? Şu yoldan ötedir. Bir meydan ki yemyeşil, nasıl anlatası dil. Ortasında ruhullah'tan bir ağaç, çevresinde yaprakları nur siraç, hafif de yamaç.
Bir ağaç ki namelerin ahengi, en güzel şarkı ne ki? Bam teline geliyor, sine deliyor. Etrafını dolanmaya ne zaman ki başlanır, devenin yavrusu olsa bitiremez yaşlanır.
Etrafında sahabeleri
musiki dinler, mest olur başlar. Gezinir kuşlar, kim olsa yavaşlar, sen de yavaşla. Huriler dolanır elinde bade, aklından geçene geçmiyor vade. Sen şimdi yürürsün, gidince görürsün.
Kimler vardı? Lütfen söyler misin ya Cüleybi? Herkes orada, hatta Rabbi ona demiştir: Habibim ne diyorsun? Daha mı duruyorsun? Selamün aleyküm, aleyküm selam.
Huşu ile seyrederek her yeri ilerledim ileri. Bir parlak ki kenarları çiçeklerle müzeyyen, geçene selam diyen, ayağım çıplak, kadife toprak, İnciden çakıl taşları, ne tümsek var ne yokuşları. Ağaçlardan birisiydi, eğildi. Elime bir nar geldi, yedim de ilerledim. Hafif güneşti, bir meltem esti. Sarığım düştü, kuşlar gülüştü. Kokuyordu buram buram zencefil, ne muazzam bir sebil. Yürüdükçe gelincikler, laleler bana yüzünü döner. Aynasıyla nilüfer, sağ cenahtan bir güvercin hu dedi. Yaklaşınca su dedi, verdim içti hu dedi. İsteseydim su gelirdi. O sırada bir zat gördüm nurani, sanki tanıdım hani, yolun sağında, ağacın yanında. Fakat üzgün ve süzgün, ağaca yaslanmış, kirpikleri ıslanmış. Dedim nedir kaygın? Fakat o durgun. Anladım ki o nurani gönülden vurgun. Ben sustum, o sustu. Sonra kendi konuştu. Dedi, ne yana gidiyorum meydana. İlk defa mı? Evet. Ne mutlu sana. Sen de gel. Yine sustu, sonra konuştu. Bu kaçıncı buraya dek gelişin, fakat gidemeyişin.
Fakat gidemeyişin sayısını unuttum, heyecanımı hep yuttum. Cesaretim olmadı, geldiğim yolu tuttum. İçimden çok şeyler duyarım, çok heyecanlanırım. Fakat içimdeki bu heyecanları dile getirmeye muktedir değilim. Ben o nameden müteheyyicim, yoktur ihtimali terennümüm. Ağlarım anlatamam, söylerim dinletemem. Dili bağlı kalbim bundan çok bizarım. Şehidim yok, gömleğini hediyelik sarayım. Hizmetim yok, hangi yüzle huzuruna varayım? Ben bir bahtı karayım. Sine ha hem şerha şerha esfirak, tabe duyan şerhi derdi iştiyak. Parça parça olmuş sine isterim, isterim ki esas derdimi anlasın. Esas derdi dertli olan anlar. Şerha şerha sine isterim, isterim ki anlasın. Ah Rabbim, ah Rabbim. Küfür bir tekme vurdu üzerinde senin adın dalgalanan o bayrağı ta 3 asır önce yıktı. Ah Rabbim, 3 asırdan beri köşede bucakta, her yol kıvrımında sana küfürler savruldu. Seni temsil eden marif çoktan hak ile yeksan oldu, yerle bir edildi. Ah Rabbim, sana zahiren sahip çıkıyor gibi olduk. Ama sövüldüğün yerde ürpermedik, hakaret edildiğin yerde kükremedik. Ayaklanamadık, verdiğimiz şeyleri cimrilik gibi sadece zekat ölçüsünde verdik. Şahlanamadık, küheylanlar gibi şahlanamadık. Rabbim dedi ağladı, sözü böyle bağladı. Çömeldi yere yine ağladı. Çok bekledim bitmedi, eliyle sen git dedi. Söz dinlemem gerekti, bu yolculuk benim için erektik. Başladım yürümeye, muradımı görmeye.
Kadife toprak, ayağım çıplak. Bu yol ne kadar uzak, bir kamçı kadar yeri dünyaya bedel. Sümbül açmış iki cenah. Hu çekiyor goncalar, ritim tutmuş sallanıyor. Beş yapraklı yoncalar. Uhuvveti var güneşle meltemin. Huzur veriyor, sürur veriyor, miski amber kokuyor her yan. Acaba çok mu uzaktı meydan? İlerlerken ileri neler sezdim neleri, bütün sahabeleri. Zübeyir'i görecektim, Huzeyfe'yi, Bilal'i, Asım bin Hilal'i, Hanzala'yı, Talha'yı, Ebu Derda'yı, Sa'd bin Ebi Vakkas'ı, İbni Abbas'ı, Muaz bin Cebel'i, Abdurrahman bin Avf'ı görecektim. Ve Kab'ı, Musab'ı, Selman-ı Farisi ve cümlesini terennümle anmak bile yetiyor adlarını. Çok merak ediyorum Cafer'in kanatlarını. Bir tahayyül geçiyor ki gözlerimin önünden, göz kapalı seyretmesi gönülden. Aynı birlik, aynı dirlik, mübarek beşi birlik. Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali. Aman Allah'ım aman, aralarındaki de kim? Ona demiş Rabbim, Habibim. Ne güzelmiş nasibim ki onu göreceğim. Bir tahayyül geçiyor ki gözlerimin önünden, göz kapalı seyretmesi gönülden. Aynı birlik, aynı dirlik, mübarek beşi birlik. Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali.
Aman Allah'ım aman, aralarındaki de kim? Ona demiş Rabbim, Habibim, ne güzelmiş nasibim ki onu göreceğim. Ne güzelmiş nasibim ki onu göreceğim. Ve şöyle diyeceğim: elfi elfi selatin ve elfi elfi selamün aleyke ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Sen gördüğüm şu cennetten, başa konan devletten, yığın yığın servetten, kesrat ile hürmetten, izzetten, lezzetten, en güzel suretten daha da güzelsin ya Resulallah. Canım sana feda olsun ya Resulallah. Sen sine püryan şefkatten, insanüstü kuvvetten, müjdeli son nefesten, borcumu ödemekten, arşı tutan melekten, yanındaki semekten, yemekten, içmekten daha daha güzelsin ya Resulallah. Ciğer parelerim sana feda olsun ya Resulallah. Sen kardeşimiz Yusuf'tan, kucak dolu yakuttan, mağripten, maşrikten, içi dolu beşikten, ağladığın geceden, daha daha niceden, daha da güzelsin ya Resulallah. Gelecek hürriyetimde sana feda olsun diyecek. Evet öyle diyecek. Ne kaldı ki işte şurada görüşeceğim. O sırada önüm gözüm biraz aklaştı. Anladım ki yaklaştı.
Biraz sonra gelecekti o meydan. Ne müthiş bir heyecan, zemin henüz gözükmemişti. Üzerinde sema tasviri gayri kabil. Fakat bu cahil yine birkaç söz etti versin. Atmosfer tamamen nur, büyük mü büyük nur dolu höyük sanki. Oralarda solunum nur mu olsa gerek. Akıl ermeyecek ne talihli bir kulum, var mıyım yok muyum düşünüyorum. Melekler semada sema ediyor, halka halka dönüyor, ne kala bir halkalar. Yan yana dizi dizi ve saf saf sevgileri tavaf, pırıl pırıl parlıyor. Sema yıldızı gibi demek ki şimdi onlar görüyorlardı Habibi. Üstlerinde bir taç var meleklerin üstünde ve semanın üstünde. Nur üstüne nur, direksiz bir sur sanki. Geçtiğim yerleri unuttum, ceylan gözlü hurileri unuttum, cennetleri unuttum.
Demek ki şimdi onlar görüyorlardı Habibi. Üstlerinde bir taç var, meleklerin üstünde ve semanın üstünde. Nur üstüne nur, direksiz bir sur sanki. Geçtiğim yerleri unuttum, ceylan gözlü hurileri unuttum, cennetleri unuttum. Fakat unutamadığım bir şey var. Nedir bu içimdeki nükte? Sevincim büyüklükte. Neden baştan beri hep bu yarı sevinç aklımdan çıkmadı ki hiç? Niçin üzülüyordum? Sorumun cevabını biliyordum. Her sözünü hatırladım. Heyhat! Ne demişti o nurani zat? Parça parça olmuş sine isterim. İsterim ki esas derdimi anlasın. Ah Rabbim, ayaklanamadık, küheylanlar gibi şahlanamadık. Hizmetim yok ki hangi yüzle huzuruna varayım? Demişti, evet öyle demişti. Peki ya ben? Ben ne yapmıştım ki ve şimdi ne yapıyordum? Birden durdum, vuruldum sanki. Ne kadar akılsızmışım. Parmaklarım ağzımda, çoktandır böyle ağlamamıştım. Ne yapayım şimdi? Karşımda cennetin en güzel yeri. Nasıl döneyim geri? Nasıl döneyim? Bırakıp peygamberi, sahabeleri.
Ama yol bu, erkan bu, eli boş gidilmez ki. Yakıştıramam kendime, o kadar da yüzsüz değilim hani. Ah beni gidi beni, ah beni gidi beni. Ne yapsınlar seni, boyunduruk yerde, düşmanlar içeride, düşmezsin derde. Yiğitler seferde, sen şimdi nerede? Aç gözünü Allah'ım, aç gözlerimizi Allah'ım. Görelim hakikati şeytan çarptığı zaman. Hemen aklımızı başımıza alalım. Yo diyelim, olamaz bu iş böyle. Bizim yerimiz onun yanıdır ve mevzidir. Anladım dönmelidir, daha durmakta nedir? Ve döndüm ve başladım seyirtmeye, attan hızlı gitmeye. Hızlı hızlı büyük büyük adımlar atıyordum. Yetişeyim diyordum, gitmemişse o zata. Geldim ki ağaç yalnız, yok önünde bir nişan. Ve dönmüş gidiyordu yıkık, dökük perişan. Arkasından seyirttim, yanı başına gittim. Eteğini tuttum, gittiği yolu tuttum. Aç gözümü Allah'ım, aç gözlerimizi Allah'ım. Görelim hakikati, şeytan çarptığı zaman. Hemen aklımızı başımıza alalım. Yok diyelim, olamaz bu iş böyle. Bizim yerimiz onun yanıdır.